Poppy Playtime Chapter 4 Ocak'ta çıkacak ve Ocağa da çok yakınız. Şimdiye kadar iki tane fragman paylaşıldı ve ilk fragman bir teaser'dı. Bu teaser'da Chapter 3'te gördüğümüz bir karaktere yeni bir karakter saldırıyor. Ve sonradan öğreniyoruz ki bu yeni karakterin gülümseyen yaratıklar gibi bir grubu varmış. Bu grubun ismi Kabus Yaratıkları ve gene grubun içinde 8 yaratık var. Bu sefer gene Chapter 3'teki gibi yaparlarsa, yani karakterleri tanıtıp oyuna sadece iki tanesini koyarlarsa bence kötü tepkiler alırlar. Bu yüzden bence oyunda 8 karakterin 8'i de olacak. Daha sonrasında ise ikinci fragman yayınlandı. Bu fragman sinematik fragmandı ve fragmanda daha önceden ismini bildiğimiz Yarnaby tanıtıldı. Yarnaby Chapter 4'ün ana boss'u ve şöyle bir özelliği var. Eski geliştirici olan Mika Preciado aylar öncesinden insanların çıldıracağı bazı Chapter 4 sahneleri biliyorum demişti. Yani Chapter 3 çıkmadan önce bile Chapter 4'ü planlıyorlardı. Chapter 4'ün ana mekanının sirk olması yönünde bir teori vardı. Bu teoriyi destekleyen şey ise Chapter 3'teki bu posterdi. Fakat muhtemelen bu teori doğru değil çünkü bugüne kadar yayınlanan hiçbir fotoğrafta sirk yok. Ve muhtemelen oyunun ana mekanı burası. Eğercilerden bir karakter bulundu. O da bu. Chapter 3'ün fragmanı oyundan 50 gün önce yayınlandı ve gene Chapter 4'te de aynı şeyi yapacaklarsa oyunun oynanış fragmanı 12 Aralık'ta çıkacak. Fakat unutmayın, bu bir teoridir.